Kanuni Sultan Süleyman dönemi Süleyman bin beş yüz yirmi ila bin beş yüz altmış altı. kırk altı yıl boyunca Osmanlı tahtında oturan Kanuni, en uzun süre tahtta kalan padişahtır. İç isyanlar. bin beş yüz yirmi bir Canberdi Gazali isyanı. Memlük devletini yeniden kurmak için isyan etti ve isyan bastırıldı. Siyasi niteliği bir isyandır. bin beş yüz yirmi üç Ahmet Paşa isyanı. Vezir Ahmet Paşa sadrazam olmayı beklerken Pargalı İbrahim Paşa sadrazam oldu. Bunun üzerine Ahmet Paşa Mısır valisi olmak için Kanuni'den atanmasını istedi. Kanuni de Ahmet Paşa'yı Mısır valisi yaptı. bin beş yüz yirmi üç yılında Ahmet Paşa Mısır'da isyan etti ve öldürüldü. Siyasi niteliği bir isyandır. bin beş yüz yirmi altı Kalender Çelebi isyanı. Devletin göçebe yaşam süren Şii Türkmenleri denetlemek istemesi ve bazı sipahilerin timarlarının ellerinden alınması isyanın çıkış nedenidir. Vezir İbrahim Paşa tarafından bin beş yüz yirmi yedide bastırılmıştır. Sosyal ve dini niteliği bir isyandır. Bu yüzden Celali isyanı özelliği gösterir. Dönemin en geniş çaplı isyanıdır. bin beş yüz yirmi altı Baba Zünnun isyanı. Yozgat'taki Bozok Türkmenleri kendilerine belirlenen vergiyi ağır bularak isyan etmiştir. İsyanda Şii desteği de vardır. Sosyo-ekonomik ve dini niteliği bir isyandır. Osmanlı-Macar ilişkileri. bin beş yüz yirmi bir Belgrad'ın fethi. Macarların Osmanlı'ya karşı saldırgan tavırlar izlemesi ve gönderilen Osmanlı elçisinin öldürülmesi üzerine Kanuni Belgrad'ı almıştır. Böylece Doğu Avrupa'nın fethi tamamlanmıştır. Orta Avrupa'nın kapısı durumundaki Belgrad Kalesi Avrupa seferlerinde üst olarak kullanılmıştır. bin beş yüz yirmi altı Mohaç Meydan Muharebesi. Belgrad'ın alınmasından sonra Osmanlı-Macar ilişkileri tamamen bozulmuştur. Bu sırada Almanya Kralı Şarlken'e esir düşen Fransa Kralı François, Kanuni'den yardım istemiştir. Bu durum üzerine Kanuni, Macaristan üzerine yürümüştür. Mohaç Ovası'nda yapılan savaşı Osmanlı kazanmıştır. Mohaç Meydan Muharebesi Osmanlı ordusu tarihinin en kısa süren zaferidir. Böylece Macaristan Osmanlı toprağı haline gelmiştir. Macaristan'ın yıkılması ile birlikte on dokuzuncu yüzyıla kadar devam edecek olan Osmanlı-Avusturya rekabeti başlamıştır. Bu rekabetin nedeni Orta Avrupa egemenliğidir. Sorular ve cevaplar. Kanuni Sultan Süleyman kimdir? Kanuni Sultan Süleyman, kırk altı yıl boyunca Osmanlı tahtında oturan ve en uzun süre tahtta kalan Osmanlı padişahıdır. bin beş yüz yirmi bir Canberdi Gazali isyanının nedeni nedir? Memlük devletini yeniden kurmak için Canberdi Gazali isyan etmiştir. bin beş yüz yirmi üç Ahmet Paşa isyanının sonucu ne olmuştur? Ahmet Paşa isyan etmiş ve isyanın bastırılmasının ardından öldürülmüştür. bin beş yüz yirmi altı Kalender Çelebi isyanının sebebi nedir? Devletin göçebe yaşam süren Şii Türkmenleri denetlemek istemesi ve bazı sipahilerin timarlarının ellerinden alınması isyanın çıkış nedenidir. bin beş yüz yirmi altı Baba Zünnun isyanının niteliği nedir? Sosyo-ekonomik ve dini nitelikli bir isyandır. bin beş yüz yirmi bir Belgrad'ın fethi neden önemlidir? Belgrad'ın fethi, Doğu Avrupa'nın fethini tamamlamış ve Orta Avrupa'nın kapısı durumundaki Belgrad Kalesi, Avrupa seferlerinde üst olarak kullanılmıştır.